Arkadaşlar havaya bakar mısınız? Yağmur yağacak ama inşallah ben yağmura yakalanmam. Günaydınlar hepinize de. Vallahi sabah yataktan bir hışımla kalktım. Saat 8.30. Hadi hazırlan birazcık, evi toparla. Evden çıktım saat 9'u 5 geçiyor. Randevu saat 9'da. Şimdi koştur koştur gidiyorum. Yakın ama hayatta da sevmem. Ne birisi beni beklesin ne ben bekleteyim. Vallahi yüzüm yüzüm bakar mısınız şişe. Geçen kargo ile alakalı ben bir video paylaştım sizle. Bir tane terbiyesizin teki bir yorum yapmış. Allah'tan hemen gördüm. Kesin kargocu. Ben kargo tamam söyledim ama içinde mutlaka işini doğru düzgün yapanlar da vardır ama çoğunlukla kimse de düzgün yapmıyor. Yani kusura bakmayın. Mesela dün geldi kargo. Trendyol'un kargosu geldi ama. Diğer X bir kargo değil. Abla dedi çok şikayet alıyoruz. Hem de çok kargoyla alakalı. Nereden doğru gideyim? Ha, şuradan doğru gideyim. O yüzden dedi Trendyol kendi kargosunu dedi yolluyor. Ama tabii ki hani sürekli mi yani yolluyor bilmiyorum ama Pelin'in kargosunu Trendyol getirdi. Yorum yaparken hadsizleşmeyin. Özellikle belki de beni bu izliyor. Ona söylemek istiyorum. Küfürmüş, hakaretmiş. Asla kabul etmem. Normalde ben yorum silmem. Zaten beni az buçuk tanıyorsunuz. Ben her türlü eleştiriyi açığım. Ama küfür olduğunda anında engeli şikayeti de yaparım. Bunu da bil. Eğer beni izliyorsan. Bunu da buradan söylemek istedim. Herkes birbirine saygılı olsun. Dün mesela ben Instagram'da bir yemek yaptım. Şey kahvaltılık var ya, yapmıştım ekmeğin üstüne. Bir tane birisi kusma işareti yapmış. Kusma ne ya? Kusma ne? O bir nimet. Bu kadar mı kötü oldunuz? Bu kadar mı? Ya yorum yapıyorlar ama de ki beğenmedim de. Güzel olmamış. Güzel değil hani. Bu tarz yorum yap. Yani kusma, küfür.
Allah akıl fikir versin bu insanlara. Gerçekten Allah akıl fikir versin. Geldim ben. Görüşürüz. Yağmura yakalandım. Durakta şimdi oğlumu bekliyorum. Buradan da A101'e uğrayayım. Eve gittiğim zaman her şeyi anlatırım. Ay havaya bakın. Buz gibi, bir de öyle soğuk ki.
Eve geldik. Hemen suyumu hazırlayayım. Kahvaltı yapmaya başlayacağım birazdan. Bunu içeyim. Şimdi diyetisyen <laughs> kontrolünden geldik. <laughs> Ben ne yapıyorum? Peynir eritmesi yapıyorum. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bir konuşma yaparız. <laughs> Ne oldu, ne bitti? Vallahi böyle kendime yumurta haşladım. Bundan var ya bir dirhem bile, yani bir ufacık bir şey bile yemeyeceğim. O derece <laughs> kaçamak maçamak yok. Yumurta haşladım kendime. Vay vay. Bir de bol domates salata göstereyim. Şimdi ben domates salatayı bol tutayım ki anca doyarım. Yani bununla geçiştireceğiz artık. Bir tane de bakın bir yumurta, yani bir yumurta. Bununla ben doymam da işte doyacağız artık yani. <laughs> Yanına peynir, zeytin, yani işte 5 tane bir şey işte zeytin, peynir. <laughs> Güldüğüme bakmayın, moralim bozuk. <laughs> Yok, moralim bozuk değil, öyle demeyeyim ben. Kahvaltı yapayım, şuraları toparlayayım. Kamerayı kendime çeviririm. Bir konuşma yaparız. Şimdi ben altını kapattım. Dedim, son anda aklıma geldi. Tereyağını eritiyorum. Belki böyle aranızda hani nasıl yaptığımı merak edenleriniz vardır. Tereyağını eritiyorum yakmadan. Eridiği an peynirini döktüm. Çok az, yani bayağı az böyle bir kaynar su üstüne döktük. Hemen böyle kısık ateş, hemen diyorum kısık ateşte böyle birazcık peynirlerin çözülmesini bekledim. Çünkü ben direkt dondurucudan çıkarttım. Böyle yavaş yavaş karıştırdım. Bakın acayip lezzetli. Acayip yani o derece. Hadi Mustafa sen de sütünü dök hemen masaya. Bize afiyet olsun. Makineye çamaşırları attım. Hatta kapıyı da örttüm ses gelmesin size. Anacığım ben de ne çamaşır bitiyor ne bulaşık bitiyor. Yani sürekli makine her gün çalışır, bulaşık makinesi. Çamaşır makinesi de bir fiil maşallah çalışıyor. Kurutmaya atacağım kuruması için dışarı asamam çünkü yağmur yağıyor. Havalara da ne oldu anlamadım. Ne güzel böyle güzelken birden havalar bozdu. Ama yağmur berekettir. Neyse çok uzatmayayım lafı. Şimdi tabii koşa koşa gittik diyetisyene. Kilomuzu verdik. Ama durum öyle değilmiş. Durum kötü de değil. Ben moralim tabii ki bir o an ya dedim ama dedim Aysun hayır. Yani <laughs> şimdi ben size söyleyeyim. Tartıya çıktığımda 400 gram almışım arkadaşlar.
Ama şöyle de bir şey var. Tabii ki o tatlarına bakmayacaktım. Hatta aslında diyetisyenim bu konuda beni uyardı. Tamam bakın ama dedi, her gün her gün bakmayın demişti. Ben de sanki bu aralar birazcık coştum mutfakta. Vallahi 400 gramı gördüm. O an böyle bir şok oldum. Dedim Aysun toparlan. Yani üzülmedim desem yalan olur. <laughs> Birazcık böyle şey oldum. Tabii ki yani nasıl olur falan diye kendime sordum ama neyse halledeceğiz. Halledeceğiz inşallah. Şimdi bana tekrar bir diyet listesi verdi. Bir simitim düştü yarım simite. Vay vay vay. Hele bir son 3 gün bir program var. Eşime de gösterdim o programı. Aysun'a da sen yapabileceğim, size de göstereceğim. İşte o program var. O program benim kara kara düşündürüyor. Yani o son 3 gün kimse bana dokunmasın hiçbir şekilde. <laughs> Valla video çekebilecek halim olursa da video çekerim artık. Çünkü yani bir şey yok o gün. <laughs> Hiçbir şey yok. Göstereceğim. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Bu benim şu kağıttakiler. Her gün ne yediğimi, ne içtiğimi, kaçamak yaptığım zaman ne kadar kaçamak yaptığımı, su miktarı, yeşil çay miktarı, hani günde kaç bardak içtim. Bunları yazacakmışım. Böyle iki tane. Ne ayıramadım? Ha. Şöyle iki tane. 14 gün boyunca, yani 2 hafta sonra kontrolüm var. 2 hafta boyunca buraya ne yediğimi, ne içtiğimi buraya yazacağım. Yazacağım. Bazen böyle cümleleri çok yanlış kullanıyorum ya. Camlı, cemli. Dikkat etmeye çalışıyorum ama işte bir de bir ağız alışkanlığı, kusura bakmayın. Biraz önce öksürdüm, o yüzden gözlerim böyle kıpkırmızı oldu. Bir gıcık tuttu beni. Özellikle Leslie'yi önerdim. Hani hareketli bir spor olduğu için, bir de zaten çok zevkli. Mutlaka zaten çoğunuz biliyordur. YouTube'a yazdığınızda zaten direkt karşınıza çıkıyor. Telefonunuzda aynı şekilde. Lest yapacaksın dedi her gün dedi. Yani yapacaksın tabii ki, öyle değil hani ya dışarı çık yürü ya da hani evde bir hareket içinde ol. Yani bu evde yaptığımız ev süpürme, ondan sonra işte hiç ben akşama kadar oturmuyorum da nasıl kilo vermiyorum da öyle bir şey yok. Bunlarla kilo verilmiyor. <laughs> Yani ekstradan hareket yapacağız. Valla böyle arkadaşlar. Bu böyle şimdi. Bu da benim sağlıklı beslenme planı. Uyanınca yine 2 su bardağı zencefilli limonlu su ya da elmalı sirkeli su.
Kahvaltımı ben geç yapıyorum. Onu söyledim. Kahvaltının geç yapmam tabii ki de bir artı değil. Çünkü erken saatte yaptığımız zaman kahvaltı metabolizma daha da böyle hızlı çalışıyor. Bir de gece geç yatmayacaksın dedi ki ben zaten videomun edit işi çok geç bitiyor. Tabii ki buna birazcık daha dikkat etmem gerekiyor. Her ne kadar biraz daha geriye aldıysam kendimi hani yatma konusunda. Ona dikkat ettiğim zaman bir de stres çok kilo aldırırmış. Öyle söyledim. Ki benim işim zaten stresli. Stres aşırı derecede kilo aldırıyormuş. Yani kilo vermek birazcık zor oluyormuş stresli olduğunuz zaman. Stres yok kızlar ama işte bir şöyle göstereyim ben size. Aynen böyle. Bakayım burada size söylediğim bir şey. Öğle yemeğinde yarım saat önce bir bardak su içeceğiz. Mesela şey demiş, öğle yemeğinde 4 yemek kaşığı haşlanmış yeşil mercimek veya nohuttan veya bir kase maydanoz, dereotu, yeşil, yani bayağı bol bir salata. Uf. Veya 2 dilim esmer ekmek. Ha, bu bana daha çok uyuyor. 2 dilim hindi füme, bir bardak ayran, bir şişe maden suyu. Maden suyunu önerdim. İşte yeşil çay mutlaka içmem gerekiyor. Yeşil çay, yeşil çay. Zaten şimdi ben kendime yeşil çay demledim. Böyle gece de ara öğün arkadaşlar saat 21.30 bir fincan yeşil çay veya bir porsiyon taze meyve veya bir avuç leblebi. Zaten leblebi ben size söylüyorum. Ha bir de şey söyledim ben. Ben dedim çok çay içiyorum dedim. Hani ben bunu suya katayım mı hani? Mesela 2,5 litre su içiyorum ya günde. Ona katsam olur mu? Asla dedi. Çay ve su çok farklı dedi. Yani suyu içeceksin. Ondan sonra aynı şeyleri zaten ben size geçenki videomda da söylemiştim. İşte çok ağır yemek yiyeceğiz. İşte bir şey seyretmeyeceğiz. 15-20 kez çiğneyeceğiz. Yemeklerimiz işte sirke, salatalarımıza pardon. Yani 2 yemek kaşığı zeytinyağlı yapacağız. Böyle böyle böyle. Ha, bunlar şey zaten geçen de gösterdim. Meyve porsiyonları. Şimdi ben size şey söyleyeceğim. Son 3 gün, yani diyetisyene gitmeme son 3 gün bir program var. Ara program. Bunu yapabilir misin dedi bana. Ben böyle bir kaldım. Eyvah dedim, bir şey geliyor. <laughs> Ama ne geliyor? Bu 3 güne özel bir program.
Şöyle göstereyim ben size. Bakın ben bunu bana verilmiş hani bir liste. Hani yeşil çay size dokunabilir. Gerçi ben bunu bakın her diyet şeyinde bilir gibi kişiler olur ya böyle. Öyle konuşmak istemiyorum. Sadece sizinle ben paylaşıyorum. Hani o yüzden lütfen yanlış anlaşılmasın. Hani bu tarz videolarım hani sen bilir kişi misin işte şudur budur. Hani böyle düşünmenizi istemem. Ben sadece sizinle paylaşıyorum. Kendi listemi, hani ne yaptığımı, yanlışlarımı, her şeyimi. Mesela yeşil çay bana dokunmuyor arkadaşlar. Elma sirkesi de aynı şekilde. Sizi sıkmak istemem ama hani sürekli bunu söylüyorum ama belki size dokunabilir. Mesela ben limonlu su çok içiyorum. Yani ben bunu da çok tüketiyorum. Mutlaka o suyu ben tek başına pek içmeyi sevmiyorum. Mutlaka bir limon sıkıyorum. Ama tansiyon probleminiz olur, bir şey olur. Allah korusun, bunun ben vebaline giremem. Zaten siz kendi bünyenizi kendiniz bilirsiniz. Şöyle göstereyim programı. Görüyorsunuz değil mi? Sabah uyanınca 2 su bardağı zencefilli limonlu su içeceğim. Sabah uyandığımda. Ve sabah 10'da, yani bunu yarım saat önce içmem gerekiyor, 9.30'da. Sabah 10'da. Ay bu ne ya? Şimdi söylüyorum. Bir su bardağı aslında kefirdi. Dedim ben kefir asla dedim ağzıma sürmem. Arkadaşlar bilmiyorum, belki seveni çoktur ama bilmiyorum, ben onu yapamadım yani, yok. Aa, denedim birkaç kere, evet denedim ama yok, gitmiyor. Bir su bardağı yoğurda çevirdi ama ev yoğurdu, market yoğurdu değil. Bir porsiyon taze meyve. Çilek. Çilek önerdi. Tabii diğer meyvelerde olur da bir porsiyon taze meyve artı bir yemek kaşığı chia tohumu katacağım içine blenderımın. 7 adet çiğ badem. Aslında smoothie mi ne diyorlar? Bundan bunu geçireceğim. Bu. Kahvaltı bu. Of. Bunu kahvaltıda yiyecekmişim. Ama yap, bana şey dedi yani yapabilirsen yap dedi. Hani yapamazsan yapma dedi. Tamam, normal diyetini yap gel. Arada yeşil çay. 10'da kahvaltı yapıyoruz. 14'e kadar, yani 10 ile 14 arası bir yeşil çay. Öğlende saat 2'de. Ay 2'ye kadar nasıl durulur bu? Vallahi bilmiyorum. Gerçi oruçluyken nasıl duruyoruz değil mi? Allah bir sabrını veriyor. <laughs> Ay burnunda da böyle bir sabır verse. Öğlen bir büyük kase mercimek çorbası. Eşime söylüyorum da o da diyor tencereyle. <laughs> Diyor tencereyi doldur bir büyük. Neyse, bir büyük kase mercimek çorbası. İçine bol limon sıkıyorum. Pul biber, zerdeçal, karabiber, zeytinyağlı, soğan, sarımsak. Ne? Bir dakika.
Zaten soğan, sarımsak. Zaten çorbayı biz öyle yapıyorum. Zeytinyağlı, soğanlı, sarımsaklı yapıyorum. Ha içine pul biber, zerdeçal, karabiber böyle katılacak. Doğru, zerdeçalla karabiber. Bir haşlanmış yumurta yanında veya bir dilim beyaz peynir. Artı bir büyük tabak limonlu, maydanozlu, tereli, rokalı, marullu, yeşil yaprak. Bu. Öğlen yemeği bu. Çorba, yumurta. Yumurta yemek istemezsek çorbanın yanına bir dilim beyaz peynir ama bol da salata. Ekmek yok. Aa, ben bunu daha yeni gördüm. Bakın ona ekmeksiz nasıl olacak? Ekmek benim zaafım. Çok büyük bir zaafım. Yani iki dilim tam buğday ekmeği yiyorum. Evet, tam buğday hemen böyle bir doyuruyor, şişkinlik veriyor da. Bir de saat 2'den akşam 18.30 arasında tekrar bir yeşil çay. Akşam yemeğini söyleyeyim. Hazır olun. Ay bayağı da çok konuştum kızlar. 6 yemek kaşığı yoğurtlu, kabaklı, hani yapıyoruz ya böyle salata. İşte kabaklı, işte yoğurtlu, işte bir şey sote yapacağız. Veya yerine köz patlıcan, biber. Bu 60 gram da haşlanmış tavuk göğsü. 60 gram ne kadar olur ki acaba? Abi çok az bir şey olur herhalde. Veya 2 adet köfte. <laughs> Diyorum ki tavuk göğsünün yanında köfteyle ikisini bir yesem yani olur. <laughs> Hadi de olmaz. Bir de bir şişe maden suyu artı limon artı 2,5 litre su ve yatış. Ben eğer bunu yaparsam, şu son 3 günü aynen bu şekilde yaparsam herkes yapar. Bak samimi olarak söyleyeyim. Ben size doğruya doğru söyleyeceğim. Vallahi söyleyeceğim. Hiç yalan konuşmayacağım. Ya yaptım ya da arada bunları da denedim işte, hani yedim filan. Ben size söyleyeceğim. Yani bunda ekmek yok. Ekmeksiz bir hayat. Ben şimdi mesela yemiyorum. Ben normalde mantının yanında ekmek bayılırım. Makarnanın yanında bile yerim ekmek. Zaten ekmek değil mi <laughs> bu hale getiren? Şimdi arkadaşlar sizinle paylaştım. 400 gramı nasıl aldım? Tabii ki tatlarına baka baka aldım. Birazcık da suyu içiyorum. Evet, bazen gerçekten 2,5 litre, 3 litre su içiyorum. Sonra bir ara ne oluyor ertesi gün? Yok, unutuyorum, kalıyor. Su, illaki su. Suyu içeceğiz. Kaçarı yok. Bu hatam bu. Ara böyle kaçamaklar. Pikniğe gittik. Şimdi ben piknikte ne kadar da hani tamam tam buğday unlu, lavaş tam buğday unlu, işte salata malata. Mesela ben o poğaçayı yedim ama ben o poğaçadan o gün kaç tane yedim? Lavaştan yedim. Hani tam buğday unlu ya tabii ki öyle bir şey yok. O gün o poğaçayı yediğim zaman benim ekmek tüketmemem lazımdı. Ama yani arkadaşlar durum böyle. 400 gram almışım. Vallahi almışım.
Sağlık olsun. Şimdi bunu sizinle hemen paylaşayım dedim. Mesajlar da geliyor. Ben buradan çocukların odasına geçmek istiyorum. Çünkü çocukların odası çok vahim bir durumda. Ben kaç gündür geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Bir çarşaflarını değiştireyim, yastık kılıflarını değiştireyim. Oraları falan böyle halılarını kaldırayım, süpüreyim, sileyim. Ha çeker miyim, çekmez miyim bilmiyorum. Ama işimi halledip benim bir ara şeyi de alıp, Mustafa'yı da alıp AVM'ye kaçmam lazım. Çünkü LC Waikiki'den almış olduğum şortların neredeyse günü bitecek. Değiştirmem lazım. Onu bugün iki arada bir derede değiştireceğim. Bir AVM'ye gideyim. Gidersem orada böyle bir iki çekim de yapmak istiyorum. Özellikle Defacto'daki ürünleri merak ediyorum. Şöyle Defacto'da belki mini bir tur yaparız. Artık yaz geldi. Tamam havalar böyle serin ama inanın evlerde durulmuyor yani. Yok. Dışarıda vakit geçirmeyi ben her zaman söylüyorum. Daha çok seviyorum. Daha çok hani hoşuma gidiyor dışarıda vakit geçirmek. Böyle arkadaşlar. Ay saçım da buradan böyle çıkmış. Şimdi ben çocukların odasına ışınlanıyorum. Tosuncukların odalarını temizleyeyim ben. İlerleyen saatlerde şöyle bir merhabalaşırız. Ay saçım da kusuruna bakmayın. <laughs> Hadi bay bay. Yeme içme yerleri açıldı. Bakın. Ay şu da güzelmiş kızlar. Bakın. Pantolonlu kombin. Şu elbise de çok tarz. Ne kadarmış şu elbisenin fiyatı? 80 TL. Ama şey malı falan böyle çok güzel. Esnek elbise de gözüme ilişti. Yazlık yerlerde güzel oluyor böyle deniz kenarında. Fiyatı ne kadarmış? Şöyle göstereyim daha rahat. Hatta geniş açı yapayım ben size. Bayağı boy olarak da uzun. Ya ben çekim yapmayacaktım. 70 TL. Şu puantiyeye bakar mısınız? Neyse ben çabuk olayım. Kendime sonunda <laughs> nihayetinde bir tane tişört aldım. Eve gidince gösteririm LC Waikiki'de. Şimdi nereye gidiyoruz? Defacto'ya. Tane kot şort var. Fiyatı 59-60 TL. Kot etekleri çok çok seviyorum ama tabii ki de böyle değil. Yani bu benim tarzım değil ama paylaşayım. Bunun fiyatı da 80 TL. Bu tarafa geçelim şimdi. Bakalım burada ne varmış. Ha bir de şimdi penyeleri böyle yapıyor genç kızlar.
Fiyatı da peşin 50 TL, taksitli de 55, yani 56 TL'ye yakın. 9 TL ama gerçekten çok güzel durur. Yani zayıf birisinde harika durur. Şöyle bir üstlük. Buna ne diyorlar ya? Bunun da bir adı vardır. Kesin de ben bilmiyorum. Fiyatı da 59-60 TL. Tişörtler gittikçe kısaltmışlar. <laughs> Fiyatı da 40 TL. Ay bu ne kısa. Şortlar var. Ne kadarmış? 50 TL. Da 60 TL.
Vallahi bir şey söyleyeyim ben size. Ben bu çekimi kısa bitireceğim çünkü hiç hoşuma gitmedi burası. Ha, bilmiyorum, çok fazla güzel değil. LCwaikiki daha böyle cıvıl cıvıl. Beğenmedim. Yani şeylerini beğenmedim. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Boyner'e girelim mi? Orada böyle marka kıyafetler de var. Çok seviyorum. <laughs> Hadi Boyner'e girelim. Aa, Filo'ya girelim, dur. Hadi bakalım. Şöyle bir ayakkabı ben size tanıtayım. Göstereyim.
Ben bu taba rengini inanılmaz seviyorum. Fiyatı 89. Peşin fiyatı 89 TL. Yani 90 diyeyim. Çok güzel. Bilmiyorum, taba rengini çok seviyorum. Mesela şu mu daha çok gösterişli duruyor? Hani albenisi var. Bu mu? Tabii ki bu renk. <laughs> Bana göre. Bunlar da çok güzel. Yalnız işte bunda bu bağcık olduğu için hani alır mıyım? Almam. Çünkü bir de onun bağcığıyla uğraşmam lazım. Fiyatı 109 TL, 99 TL küsuratlı. Terlikler var burada. Fiyatı peşin 39-40 TL. Bakar mısınız? Çok güzelmiş. Burada taşlı maçlı sandaletler var. Çok seviyorum. Benim de var öyle bir iki tane taşlı. Çok hoşuma gidiyor. Fiyatı 149 TL. Peşin fiyatlarını söylüyorum ben size. Bu da güzel. 89 TL. Bir de bunlardan bir tane almak istiyorum. Bu tarz. Hoşuma gidiyor. Ben yaz kış rahatlıktan yanayım. Bunlar ne markaymış? Mis diye bir şey yazıyor. Bilmiyorum ama şöyle sizinle paylaşayım. Fiyatlarını da böyle iyice yavaş yavaş çekeyim, görün. Beyaz güzel. Hayatta düğün hariç giymeyeceğim ayakkabılar. Düğünde bile yemin ediyorum size yanımda poşette düz ya terliğim ya sandaletim olur, inanın. Sonra düğünün ilerleyen saatlerinde <laughs> ayağımdan çıkartırım. Yani bu kadar da doğru söyleyeyim size. Giyinemem yani. Ha, bir tane var benim topukluk. Böyle o da kahverengi, çok açık kahverengi. Bir iki resimde var hatta. Onun kalıbı mıdır nedir? Çok rahat.
Parmak arası. Ay çok seviyorum parmak arasını. En iyi fiyat 49, yani 50 TL'den başlayan fiyatlarla. İki arada bir derede mağaza turu yaptırıyorum. Şu güzelmiş. Bunları çok seviyorum. Ay var ya, güzelmiş bu. Polaris'in. Ama böyle korkuyorum yürürken düşeceğim mi diye. Bakın şu da çok güzel. Ama bu Polaris'in değil. Aa, güzelmiş. Fiyatı 100 TL diyeyim ben size. Onun da 90 TL. 5 kuruş eksik. Bakın var benim böyle. Var da giymiyorum. Alıyorum duruyor. Çünkü dışarıda böyle hareket halinde olduğum için böyle rahat gezmek istiyorum. Yani bilmiyorum, ben rahatıma birazcık düşkünüm dışarıda. Süsümdense rahatıma çok düşkünüm. Bakın terliklere. Modellerini göstereyim. Bakar mısınız şuna? Fiyatı da yani büyük ayakkabılarıyla, yani bizlerin giyebileceğimiz ayakkabılar fiyatlar aynı. Polaris'in Kids. Kinetics de var burada. Bunun fiyatı 70 TL. Peşin fiyatı. Ama güzel. Şu da çok tatlı. Bakın. Aman Allah'ım. Bunlar da Polaris'in. Fiyatı 90 TL. <laughs> Şuna bakın. Ay Allah'ım bunlar. Polaris'ten çıktım. Defacto'da da biliyorsunuz çok da fazla böyle tur yapamadım. Saat de ilerliyor. Yemek yapmam <laughs> gerekiyor eve gidip. Gerçi şinisel yapıyoruz bu akşam. Basit ve çok lezzetli. Zaten çorba falan var. Onları artık ben tüketeceğim.
Akşam yemeğini arkadaşlar çekemedim. Birazcık böyle yoğundu işlerim. Hemen böyle tavuk şinisel aldırdım eşime. Hemen getirdiği gibi onları kızarttım. Mustafa patates kızartması istedi. Salatayı da eşim yaptı. Maşallah subhanallah çok güzel yapıyor. <laughs> Üzerine ben sumak kattım. Çok az zeytinyağı katacağım. Bir de limon sıkacağım, bu kadar. Allah'a şükür eşim de tuzsuz yiyor yani. Emre de aynı şekilde. Bir tek Mustafa zaten bizde problem. O da sadece salatalarını alıyor. Bu kadar. Domates falan hayatta yemez. Şinitsellerimiz şu an sıcacık. Aslında bunu fırında da yapıyorlar. Ben yiyecek miyim? Tabii ki de hayır. Kesinlikle yapmayacağım. Hem de kesinlikle. Bakın suyum bile yanımda.
Ya suyu da içiyorum ama nasıl kilo veremedim? Ama şeyden ya, en ufak mesela bakıyorum ya, mesela o gün pizza çörek yaptım veya supangile yaptım. Oradan bir iki kaşık aldım. Oradan bir dilim. Öyle böyle derken kilo verilmiyor. Dışarıdan da sesler gelir artık yazın böyle. Çünkü balkon kapısını kapatamıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Onlar da artık evde tutamayız. Kesinlikle oynasınlar. Sizin de zaten rahatsız olacağınızı düşünmüyorum bu konuda. Her zaman etrafımız çocuk sesleriyle böyle şenlensin. Ama bazen de böyle sessiz oynasalar <laughs> daha güzel olacak. Şimdi bize afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. İnanılmaz hem de. Yemekten sonra eğer bir aksilik olmazsa görüşürüz. Arkadaşlar kapanışı yapmak için yatak odasına geldim. <laughs> Yeşil çayımı da hazırladım orada. Birazcık da içine ben limon sıktım. Şimdi kapanış yaptıktan sonra yavaş yavaş içeceğim onu ben. Aslında bir bardak ama orada bir bardaktan fazla var. Bir de kamerayı kendime doğru çevirmedim çünkü duş aldım. Çok affedersiniz böyle kendime geldim. O yüzden kamerayı kendime doğru çevirmedim. Almış olduğum penyeyi de paylaşayım. Fiyatı bakın 24-25 TL. Bunu aldım. Valla ilk giydim, oğlum dedi ki anne pijama mı aldın dedi. <laughs> Dedim sağ olasın, çok teşekkürler. Ama üstü güzel duruyor. Bu arkasının uzun olması benim hoşuma gidiyor. Valla fiyatı da çok, evde giyerim. Yani dışarıda da giyilir, evde de giyilir. Pijama niyetine de giyilir. <laughs> Altına da var zaten bu renk benim bir tane. Yani siyah bir kotun üstünde. Bilmem. Gayet de güzeldir. Ne olacak sanki, aman 25 TL arkadaşlar. Yani aslında videoyu ben fazla tutma taraftarı değilim. Yine 20 dakikayı geçti. Ama kırpa kırpa bu kadar oldu. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Başka vloglarda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.